Merhaba, ben Ahmet Malkoç. Size kısaca Badella hikayesini anlatacağım. Badella Banyo, 2007 yılında Gebze bölgesinde kurulmuş tecrübeli ve dinamik bir firmadır. Badella markası şirket hikayesinde lokalden globale geçiş kapısıdır. Badella Banyo kuruluşundan itibaren yurt içi pazarlarda tasarım ve kalite standartları ile öne çıkmış, güvenilir bir bayi ağı oluşturmuştur. Badella Banyo, müşterilerinin temel beklentilerini dinleyip beklentilerine uygun yapılanmayı önemsemiştir. Kuruluşundan itibaren uluslararası fuarlara düzenli olarak katılmaya özen göstermiştir. Badella, pandemiyle birlikte değişen şartları yönetebilme adına yenilenme kararı almıştır. Bu süreçte odak merkezine dört ayaklı memnuniyet kavramını almıştır. Bu süreç müşteri memnuniyeti, kullanıcı memnuniyeti, tedarikçi memnuniyeti ve çalışanlarımızın memnuniyeti esas alınarak dizayn edilmiştir. Badella Banyo, yalın düşünce esaslarıyla tasarım, kalite, hızlı teslimat, belgelendirme ve ürün kişiselleştirme alanlarında tazelenmiş ve bugün bu alanlarda oldukça iyi seviyelere ulaşmıştır. Badella çatısı altında Gel Plus ve Rainburg olarak iki aktif markamız daha vardır. Gel Plus markasını el işçiliği yoğun olan modellerimiz için kullanırken Rainburg markasını kendi üretimimiz Akremer lavabolar için kullanmaktayız. Vizyonumuz endüstriyel üretim modeliyle sürekli yenilenen müşteri beklentilerini her daim aynı hizada tutabilmektir. Böylece Badella ürününü tercih eden her bir müşterimiz yıllarca sürecek iyi ki Badella'yı tercih etmişim memnuniyetini yaşamasıdır. Aynı zamanda uzun yıllar devam edecek güçlü ilişkiler inşa ederek markamızın küresel pazarda tanınırlığını artırmak. Badella ailesi her daim genişlemektedir. Kurduğumuz her ilişki azmimizi ve heyecanımızı artırmaktadır.